Sayın Milletvekilleri, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlarım. Bütçe değerlendirme geçmeden önce vefatının 84. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla, minnetle, rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Sayın Bakan, bütçenin genel üzerinde yaptığım değerlendirmede bu bütçenin bir veda bütçesi olduğunu, artık 20 yılın sonunda 20. bütçemizin bir veda bütçesi olduğunu ifade etmiştim. Şimdi onun gerekçelerine çok fazla girmeyeceğim ama çok kısa bir şekilde söyleyecek olursak 2022 yılındaki bütçe uygulamaları, yani bütçenin ilk 8 ayda fazla verip sonradan astronomik bir açığa doğru gitmesi, seçime yönelik bir kısım... <laughs> Evet, şimdi dur, oraya karıştırma, orayı sonra konuşuruz. <laughs> Sağ olasın. Ondan sonra yani bir kontrolsüz bir şekilde bir seçim ekonomisinin uygulanacağı yönelik 2022 bütçesinin ciddi sinyalleri var. Bir enkaz bırakıyorsunuz. Birazdan gerekçelerini söyleyeceğim bunun. Bu hep ileriye doğru yükler, sıkıntılar atılmış. Yapısal hiçbir tedbir bu bütçe içermiyor ve hatta baktığınızda işte mesela yatırımlar falan düşük tutulduğu bir bütçe. Dolayısıyla bu bütçe artık bir veda bütçesi. Bu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi değerlendirmelerin detayına geçmeden önce hep yaptığım şu eleştiri yapmak istiyorum. Bu yeni sistemden sonra, yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden sonra ekonomiye ilişkin bakanlıkların bir koordinasyon problemi var. Yani bunun doğru yerinin de bir Cumhurbaşkanı yardımcısı olduğunu hep söyledim. Şimdi bunu şu anda işte mevcut uygulama gereği Hazine ve Maliye Bakanlarının koordinasyonu yapıyormuş gibi görünüyor. Ama sadece yapıyormuş gibi. Yani sizin kanuni olarak bir defa kanundaki görevleriniz bunun için yeterli değil. Bir. İkincisi, yani bakanlığın altyapısı buna müsait değil. Yani uzmanlık altyapısı, birikimi buna müsait değil. Bu makroekonomik koordinasyonun yapılmasına. Dolayısıyla şimdi belki de temel sıkıntılardan bir tanesi de bu 2018 sonrasındaki özellikle kötüleşmeden nedenlerinden bir tanesi de bu olabilir. Ben yine bu ikazımı yapmak istiyorum. Şimdi sunuşları dinledik. Hem sizin sunuşunuz hem de kurum başkanlarının sunuşlarının son derece yetersiz olduğunu ve dengeli olmadığını ifade etmek istiyorum. Sayın Bakanım, şimdi sizin sunuşunuz. Yani sizin temel göreviniz Hazine ve Maliye Bakanlığı iki tane temel görevi var. Bir defa bana göre makroekonomi falan değil. Tamam hadi fiil olarak onu yapıyorsunuz, oradan bir miktar bahsettiniz. O da dengeli bahsetmediniz. Yani dünyadaki enflasyona yükselmesine ağıtlar yakıyorsunuz, Türkiye'deki enflasyona hiç bahsetmiyorsunuz. Anlatabildim mi? Şimdi onu birazdan detaylara fırsatımız olursa geleceğiz. Burada böyle bir dengesizlik var ama daha önemlisi sizin esas yapmanız gereken şey iki tane göreviniz var. Bir bütçe uygulaması, Ya mesela 2022 bütçe değerlendirmesi hiç yok ya. Astronomik bir şekilde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ikinci defa böyle bir şey oluyor. Böyle bir bütçede sapma oluyor. Buna ilişkin bir tane Allah rızası için değerlendirme yapmıyorsunuz. Gerekçeleri nedir, şudur, budur. Yani nasıl bir şey oldu, ne oldu, ne bitti. Bunları söylemiyorsunuz mesela. Yani bu şey anlamda söylüyorum. Bütçe uygulaması. Yani bunun vergi detaylarında, şunlarda, bunlarda her birini bunu bekleriz biz Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda. Şimdi ikincisi ne? Ve borç yönetimi. Yani borç yönetiminde yani sadece bir net borç stoku, kamu borç stokunu 2021 ile değerlendirdiniz. Hadi 2015 ile 16 ile 17 ile değerlendirdiniz, ne oluyor? Yani şimdi en son borçlanmanızda %10 borçlandınız, Eurobond borçlandınız %10'la Sayın Bakan. Yani bu bir realite, bunu gizlenecek bir yanı yok. Ama bunun biz sizden şunu bekleriz, bunun bir analizini bekleriz. Mazeret söyleyebilirsiniz, şunu söylersiniz, bunu söylersiniz, bunların düşeceğini söylersiniz ama yani Türkiye dolar cinsinden, euro cinsinden bugün %10'la borçlanıyorsa bu işleri nasıl sürdüreceğiz? Biz sizden bir hani ışık diyorsunuz, pırıltı falan diyorsunuz ya, bir ışık görmek istiyor. Yatırımcı ışık görmek istiyor. Piyasada ışık görmek istiyor. Ha tamam, evet bu kötü ama önümüzdeki dönem şu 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 gerekçeler ama sağlam bir gerekçe söylemek. Hani böyle şaka yapmak falan değil de sağlam gerekçeler söylerseniz yatırımcı ona göre ayağını denk alır veya işine bakar, gücüne bakar. Ha tabii belki bunlar çaresizlikle yapacak bir şeyiniz olmadığı için bunları söylemiyorsunuz ama ne olursa olsun biz bunları sizin bütçenizde bekleriz. Zaten kurum bütçelerini falan söylemiyorum. Yani kurumun vazifesini anlatmak burada kurum bütçesini anlatmak değil. 5 dakika süre verilmiş. Biz de bürokratlık yaptık değerli arkadaşlar. Yani bu 5 dakikayı en iyi şekilde bütçe performansınızı, bütçe size tahsis edilen kaynağı nasıl kullandığınızı anlatmak için bu süre size veriliyor. Yani siz başka şeylerle vakti geçiriyorsunuz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nda da aynı hal var, sizde de aynı hal var. Az önce de ifade ettim. Dünyadaki enflasyona üzüldüğünüz kadar Türkiye'deki enflasyona üzülmüyorsunuz. Keşke biraz da buna üzülseniz. Ya bu enflasyonun ne kadar yıkıcı, ne kadar bozucu bir şey olduğunu yani görmek gerekir. Ha tabii niye söylüyorsunuz bunu? Mazeret uyduruyorsunuz. 40 yılın en yüksek enflasyonu dünyada. Ne olmuş dünyada enflasyon? Tamam, bu problem. Evet, ciddi problem. Yani %8,5 ortalama dünya enflasyonu bu problem. Ama %85 TÜİK rakamıyla inanırsanız %85 Türkiye'deki enflasyon problem değil mi? Bundan daha büyük problem değil mi? Yani niye dünyadaki enflasyonun 10 katı enflasyonumuz olsun? Bir katı, bir puan bile fazla olmasını ben Türkiye'ye yakıştıramam. Yani gelişmiş ülkelerde hatta enflasyon problemi var. Gelişmekte olan ülkelerin ortalama enflasyon dünya enflasyonunun da altında. Yani veya gelişmiş ülke. Japonya'da %3, Çin'de %3 enflasyon var ya. Yani İsviçre'de %3 enflasyon var. G20 ülkesi diyoruz. G20 ülkelik ilk 14 enflasyon ülkesinin enflasyonu üst üste toplayın. Bizim enflasyonumuz 14 ülkenin enflasyonundan daha yüksek. 15 ülkenin enflasyonu kadar enflasyonumuz var. O da %85,5 üzerinden söylüyorum. Burada hiç zaten kimse inanmadığını biliyoruz. Dolayısıyla yani Buralarda analiz bekleriz sizden. Bunları nasıl aşağı çekeceğinize ilişkin bir şeyler söylemek bekleriz. Bunları söylemiyorsunuz. Dünyadaki şeyleri, gelişmelerden bahsediyorsunuz. Bunlar güzel. Yani bu tür sunumlarda olması gereken bir şey, beklediğimiz bir şey. Ama buradan çıkacak sonuç şu. İşte finansal koşullar sıkılaşacak, büyüme oranları aşağı geliyor, dünyada enflasyon oluyor. Biz buna karşı ne tedbir alıyoruz? Biz buna karşı hangi politika setini ortaya koyup onu uygulayacağız? Biz sizden bunu bekliyoruz. Yoksa ama sizin bütün şeyiniz mazeret. Yani dünya kötü gidiyor, biz de kötü gidiyoruz. Değil. Yani dünyadan kopuk bir kötü gidişimizin olduğunu kabul etmezseniz hiçbir sorunu zaten çözemezsiniz. Yani dünyadan bahsetmenizin nedeni hani buraları biz görüyoruz ve buna göre tedbirlerimizi alıyoruz değil de mazeret, buradaki başarısızlığa mazeret duymak için dünyadan bahsetmenizi de ben çok yanlış buluyorum. Şimdi çok net bir şekilde soruyorum. Vaktimiz çok sınırlı, 13 dakikam kaldı. Dünya kadar mesele var. Yani bir Türkiye ekonomi modeli diye hiçbir şekilde model olmayan, hiçbir teorik altyapısı olmayan, bunları defalarca anlattık, eleştirdik. İhtiyaç duyulursa ikili olarak da anlatırız. Hakikaten yani düşüncelerimizi almak isterseniz. Yani bunun bir enflasyonla mücadele modeli olmadığı zaten çok ortada. İlk biliyorsunuz Merkez Bankası Başkanı yani şunu söyledi: biz para politikasını kullanmayacağız. Bunu sonra siz de itiraf ettiniz. Para politikasını etkili bir silah olmaktan çıkardık dediniz. Yani işte cari fazla vereceğiz. Cari fazla üzerinden döviz bollaşacak, döviz bollaşacak. Enflasyon düşecek. Hani Nasrettin Hoca'nın çalı hikayesi var ya. Ondan sonra enflasyonu böyle düşüreceğiz dediniz. Cari fazla vereceğiz dediniz. Şimdi hani enerji hariç, altın hariç, cari şeyler söylüyorsunuz. Bakın bunlar analiz olarak kullanılabilir. <laughs> Ama bunlar model kurgularken onu alamazsınız. Model kurgularken cari açığı neyse onu alacaksın. Çünkü senin para ihtiyacın o. Efendim biz enerji öngöremedik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu savaş bağıra bağıra geldi, Rusya-Ukrayna savaşı. Adamlar bir yıl öncesinde, başlamadan bir yıl öncesinden beri yığınak yapıyorlar. Herkes, bütün dünya bekliyor bunu. Bunları tedbir alırken biz niye bu tedbirlerimizi almadık? Şimdi dolayısıyla enflasyon hakikaten nasıl düşüreceksiniz? Bir de bize bunu söyleyin. Cari fazla vereceğiz dediniz. Buradan bas bas bağırdık. Geçen sene yani Ticaret Bakanlığı bütçesinde ya Ağustos, Eylül, Ekim'de 3 ay cari fazla verdi. Bu bir kriz karakteristiğidir. Türkiye'nin daha önceki yıllarda 14 ay üst üste cari açık verdiği dönemlerde olmuştu. Fakat bunlar kalıcı değildir. Bunlar kriz yılları, kriz meselesidir. Kriz kaynaklı hususlardır. Dolayısıyla bunu kalıcı zannederek cari fazla vereceğiz demeyin, veremezsiniz dedik. Şimdi gördük işte 40 milyar dolar Ocak, Ağustos cari açığımız var. Nedeni ne olursa olsun. Ve bakalım 47 diyorsunuz yıl sonu, yani 50'yi muhtemelen geçecek. Yani şimdi cari fazla vereceğim diye model yapıyorsun, ondan sonra cari açık veriyorsun. Bu model tutar mı? Tutmuyor işte. Her ay düşecek dediğiniz enflasyon en son 85,5'a kadar geldi. Şimdi baz etkisine güvenerek yıl sonunda 65 olacak diyorsunuz. Cari açığı nasıl düşüreceksiniz? Ya buna ilişkin bir şey söyleyin. Yapıcı, kalıcı bir tedbir söyleyin Sayın Bakanım. Yani şimdi enerji fiyatları düşerse cari açığımız düşecek, bunlar falan değil. Enerji fiyatları düşmezse ne yapacağız? Bu kadar cari açığı sürdürecek miyiz?
Kamu açığı nasıl düşüreceğiz? Bakın Türkiye çok ciddi bir şekilde ikiz açık yaşıyor. Giriyor falan değil. Giriyor diye ben geçen burada Plan Bütçe Komisyonu üyesi olarak bas bas bağırdım. Türkiye ikiz açığa gidiyor. İkiz açığı hiçbir ekonomi kaldıramaz. İkiz açık Türk ekonomi tahrip eder. Bütün göstergelerini bozar dedik. Ve biz bunu söylerken daha enflasyon %15, 16 idi, 17 idi. Şimdi geldiğimiz nokta %85 inanırsan %185 diyor ENAG. %157 üretici fiyat endeksimiz var. İşte görüldü. Hala buna ilişkin ya sonuçta Allah rızası için bir tane bir şey söyleyin bize. İhracatta rekor kırıyoruz. İyi ki kırıyoruz ya. İthalatta kırdığımız rekor ne olacak? 20 puan daha üzerinde ithalat artışı var. Ya bundan hiç bahsetmeyen, hadi Ticaret Bakanları bahsetmiyor. Onların makro altyapısı yok diyelim. Ama sizin bakan, siz makroekonomide sorumlu bakan olarak rol oynuyorsunuz. Sayın Bakanım yani bakın hakikaten içimiz yanıyor. Yani milletin nasıl fakirleştiğini birazdan size anlatacağım. Bunlarda hiçbir şey yok. Yani 5,9 cari açık, 6,4 kamu açığı değerli arkadaşlar. Milli gelir oran olarak Türkiye bu kadar büyük sıkıntıyı inanın hiç yaşamadı. Yani elinizdeki şu medya olmasa yani ortalık burada yangın yerine dönecek. Orayla algıyı bir miktar yönetiyorsunuz. Korku imparatorluğu. Kimse ağzını açamıyor. Zengini korkuyor, fakiri korkuyor, çocuğu çalışan korkuyor, bilmem ne korkuyor, böyle gidiyor. Ama tahrip oluyor. Her şey gün geçtikçe tahrip oluyor. Şimdi ben de bizim Bedri Hoca'dan değil, Özhan Ulatam'dan, ben de mülkiye mezunuyum. Özhan Ulatam derdi ki bu enflasyon o kadar kötü bir şey ki her şeyi bozar, kanunları dahi bozar. Kanunda işte bir cezayı 500 lira yazarsın, bir sene sonra o 500 lira anlamsız hale gelir. Bakın şimdi gelir dağılımının bozulduğunu birazdan vaktim olursa anlatacağım. Çok acımasız bir vergidir bu enflasyon. Yani harcama yapısını bozar, her tarafı hakikaten bozar. Şimdi kur dedik, bakın rekabetçi kur dediniz, kur artsa bir şey olmaz dediniz. Hatırlayın geçen yıl neydi? Siz bakan değildiniz o zaman ama şeyleri, meslektaşlarınız, Merkez Bankası Başkanı, partinizin yöneticileri dedi. Rekabetçi kur, rekabetçi kur falan denildi. Ya şu bak, şu kurdaki artışı şurada az önce çıkardım. Sadece şu maliyete bakalım. Kur korumalı mevduattan bu yılki maliyet 300 milyar lira. Bizim hesabımız, çünkü siz hesap vermiyorsunuz. Sadece 90 küsür milyar lira hazine dediniz. Vergi indirimleri var. O ne kadar? O sizin sorumluluğunuzda mesela onu söyleyin. Merkez Bankası ne kadar? Hiç kimse bilmiyor. Muhtemelen siz de bilmiyorsunuz. Siz bilmeden bu ekonomiyi nasıl yönetiyorsunuz? Siz biliyorsanız bize niye söylemiyor? Biz milletin vekilleriyiz. Burası bütçe, burası parlamento. Parlamento bütçeyi yapan yer. Merkez Bankası'nın anonim şirket olması falan bir şey değiştirmez. Kamu kaynağı kullanan bir yer arkadaşlar. Sizin de talep etmeniz lazım bunu. Eğer bakan da bilmiyorsa hakikaten çok acı. Siz biliyorsanız, sizin bürokratınız biliyorsa, sizin daire başkanınız biliyor, biz bilmiyorsak bu da daha acı. Bu da sizin demokrasi anlayışınız. Bak şimdi kur korumalı mevduat 300 milyar lira. Düşürülen vergiden. Ya vergi düşürerek enflasyonla mücadele yapıldı tek ülke burası. Ve bunu iftihar ediyorsunuz Sayın Bakanım. Yapmayın gözünü seveyim ya. Ya verginin etkisi bir defadır. O da yansıtılırsa. O ortamda zaten hiçbir vergi düşüşü yansıtılmadı fiyatlara. Hani şunu deseniz biraz alım gücünü artırmaya çalışıyoruz. Vergiyi aşağı çekerek deseniz anlarım. Vergi düşüşüyle enflasyonla mücadele ediyorum demek ne demek ya? Böyle bir şey enflasyonla mücadele dünyanın neresinde var?
Anlatabiliyor muyum ya? Orada bir trik var, onu söylemek lazım. Şimdi 275 milyar lira buradan. Bak borçlar, sadece iç borçlardaki artış. Biraz daha vaktim olsa detayını söyleyeceğim. Geçen yılın Aralık ayına göre iç borç ana para ve faiz ödemelerindeki, hani dediniz ya kontrol altına alıyoruz, duyarlılığına bakıyoruz bilmem ne. Bakıyorsunuz duyarlılığa 700 milyar liradan 2 trilyon, 2.4 trilyon nereye gelmiş sadece faiz. Cumhuriyet tarihinde bu bir ilki yaşattınız Sayın Bakanım bu memlekette. Ne yaptınız? İlk kez faiz ana paraya geçti ya. Ya tefecinin eline düşürdünüz hazineyi. Böyle bu, yani bu kadar büyük tefecilik de yok. Bak 1.955, 2 trilyon lira da oradan. Artan faiz oranı 90, 2.7 trilyon lira şu sizin rekabetçi kur deyip deyip, tamam mı? Kur artsın iyi olur dediğiniz şeyin sadece bu yıl için ki az önce 4 kalemde çıkardığım maliyeti 2.7 trilyon lira. Yani artık tamamını siz hesap edin. Şimdi bunları geçeceğim. İkiz açık meselesini söyledik. Bu çok tehlikeli. Sayın Bakan, bakın geçen yıl bakıyorsunuz yani cari açık 1.7, kamu açığı 2.5. Bakın 1.7 5.9'a çıkıyor. 2.5 olan 6.4 çıkıyor. Yani bunlar bakımdan Türkiye'nin kendi yanlışları. Bunlar başka bir yere mazeret buradan. Eğer hani ararsanız söylersiniz. Radyonuz var, televizyonunuz var, her yerde anlatırsınız. Ama doğru bir şey yapmış olmazsınız da sonuç alamazsınız. Alamadığınızda ortaya çıkıyor. Şimdi buralar kötü. Rezervler, rezerv halen yok. Yani brüt rezerv anlatıyorsunuz. Yani net rezervdir esas veya kullanılabilir. Yani ne kadarını kullanabilirsiniz? Oraya baktığınız zaman Türkiye'nin parası falan yok. Para politikası yok, rezervi yok. Türk lirasının değerini nasıl koruyacaksınız? Kur korumalı mevduat aşırı bir maliyet getiriyor. Kur korumalı mevduattan çıkış stratejiniz nedir Sayın Bakan? Şunu bize söyleyin. Nasıl çıkacağız Türkiye bundan? Tamam, bu felaket başımıza geldi. 50 yıl uzaya gideceğiz derken 50 yıl öncesine gittiniz, bir enstrümanı getirdiniz yeniden de nasıl çıkacağız kur korumalı mevduattan? Şu exit stratejinizi bize bir söyleyin. Bunu bir görelim, bilelim. Reform yapmıyorsunuz. Bunlar hiçbirisi yapılmadan Türkiye nasıl para bulacak? 28.3 milyar dolar var. Bununla ilgili elbette siz bir şey söylemezseniz spekülasyon olur. Ya bu 28.3 milyar dolar net hata ve noksan Türkiye'ye Ocak-Ağustos döneminde giriş var. Ya bunu o zaman bunun anlamı ne? Ben bunu bir yere kaydedemedim. Kaynağı belirsiz para girişi ve istatistik hata diyoruz. Ama bunu bir açıklama yapın o zaman. Yani bu açıklama yapmazsanız bununla ilgili spekülasyonun önüne geçemezsiniz. Şimdi sefalet endeksine bakıyorsun. Türkiye sefalet endeksinde Türkiye'ye bir birincilik yaşattınız. Allah'a çok şükür. Sefalet endeksinde dünyada birinci sırada arkadaşlar Türkiye. Sefalet endeksi. O bu ne? Hayat pahalılığı ve işsizlikten oluşuyor. 93.3 puanla peşimizde Arjantin var. Arjantin'de fark attık yani bizden sonrakine de. Böyle bir şey. Hukukun üstünde ekseninde bak son yıllarda 56 basamak. Yolsuzluk algı endeksinde 43 basamak. Yönetişim endeksinde 60 basamak Türkiye kötüleşmiş. İşte bunlar sebepsiz değil. Hani ikiz açık dedik de bütçe açığı, cari açık ama tabii bunlardan daha önemli. Türkiye'nin bir demokrasi açığı var, Türkiye'nin bir hukuk açığı var, Türkiye'nin bir güven açığı var. Bunları telafi etmeniz lazım. Bunlar hepsi at başı gidiyor, birbirleriyle paralel giden meseleler. Buralarda her gün geriye gidersek, işte sansür yapmak peşinde derdinde olursanız, demokrasiyi biraz daha baltalamak derdinde olursanız ekonomi düzeltme imkanı zaten yok. Şimdi önemli konulardan bir tanesi Bir sürü hakikaten çok eğlenceli. Yani benim hoşuma gidiyor. Yani millet adına üzülüyorum da ama sıkıntılı dönemlerimizde sizin konuşmalarınız iyi. İyi geliyor bize. Yani bir sürü şeyler söylediniz. Hele şu şey muhteşem. Ya arkadaşlar biz bir şey yaptık mı hani o gece? Lan nasıl filan diye bu medyaya yansıdı. Medya yansıdığı için söylüyorum. Tabii biz orada değildik. Medya yansıdığını söylüyorum. Ama şu var. Şu var. En son bir şey söylediniz. Hiç ama hiç kimseyi. O kadar da kuvvetli ve kararlı söylüyorsunuz ki enflasyonu ezdirmedik. Yani hiç kimseyi deseniz anlayacağız. Hiç ama hiç kimse enflasyon. Ya Sayın Bakanım Allah aşkına ya. Allah aşkına ya. Bak şimdi size bir tane grafik göstereceğim. Bakın buradan anlaşılabilecek mi? Şunu arkadaşlar da buraya bir zoomlarlarsa. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Mavi olan mal ve hizmet sepeti. Sayın Bakan. Yani bunun başı 1 Ocak, 31 Aralık 2021'i hepsinde 0 alıyorum veya 100 alıyorum. Tamam, yani 100 olduğunu kabul ediyoruz. Endeks bu çünkü. Bir sepet var, bu 100 lira. Burada kullandığım enflasyon rakamı istatistiğin açıkladığı TÜFE rakamı %85,5 olan yıl sonu tahminimde son 3,5 3,5 daha koyduk. Yıl sonunda %69 aldım. Sizin 65'inizi 69'a düşürdüm. Olacağını tahmin etmiyorum ama sizinki de yakın olsun diye aldım. Tamam mı? Yıl sonu şeyi de o. Turuncu olan da maaşlar. Yani maaş şeyleri. Şimdi bak şurada baktığınız zaman Ocak'ta bir şey var. Ocak'ta %7,5 artış veriyorsunuz. Diğer verdiğiniz enflasyon farkı o geçen yılla ilgili. %11 enflasyon gelmiş. Buradan devam ediyoruz. Ondan sonra 6 ay boyunca maaş sabit ama enflasyon devam ediyor. Temmuz'da telafi ediyorsunuz. Hatta biraz üzerine çıkıyor. Bir refah veriyorsunuz. Bir aylık. Ondan sonra kayıp tekrar devam ediyor. Bu yılın sonunda da yani 1 Ocak 2023'te bu kayıp telafi edecek. Şimdi siz şunu söylüyorsunuz ya enflasyona telafi ediyoruz işte. Enflasyon altında en azından değil diyorsunuz. Şimdi bu söylediğiniz şey yani 12 aylık enflasyon olarak falan bakınca, 12 aylık artış olarak bakınca böyle bir şey olabilir. Ama bak şu alan, şu çizgili alan refah kaybıdır Sayın Bakan. Refah kaybı. Hala bu ortadayken ya hakikaten millet çok sıkıntıda. Milletle dalga geçer gibi enflasyonu ezdirmedik falan demeyin. Bakın daha burada ben gıda enflasyonu alabilirim çünkü dar gelirli de gıda enflasyonu sepetinde çok daha fazla. Hatta enak enflasyonu alırsam burası zaten bambaşka bir şey olur. Yani manşet enflasyon ve TÜİK rakamını aldığım halde benim hesabıma göre %8,1'lik bir yılda refah kaybı var. Şimdi bunu görmezlikten gelmek mümkün değil. Bu ortada bir realite olarak dururken biz hiç ama hiç kimse enflasyonu ezdirmedi nasıl diyebilirsiniz? Şimdi vergi dilimleri meselesiyle vakit kaybetmeyeceğim söylendi. Tamam bunun bir şey var ama Cumhurbaşkanı'nın elinde. Yani vergi dilimleri arkadaşlar %30 civarında artıldı bütün dilimler kademe kademe. Şu anda enflasyon yaşadığımız enflasyon %85. Benim hesaplarıma göre %11-12 civarında fazla vergi alıyoruz çalışanlardan. Almamız gerekenden daha fazla vergi alıyoruz. O da bunun içerisinde yok. Bu artışlar üzerinde yapıldığı için. Oradan da ayrıca.
%122 yeniden değerleme oranı.
Tabii. Şimdi bakalım bu kez bu seneki %123'ü vergi dilimlerine yansıtacak mısınız? Bunu göreceğiz. Yansıtmanız lazım madem öyle.
Yani yansıtılmayacak, ben bunu biliyorum. Yarısı filan oranda bilmem ne denilecek. Hoş yerine gelmişken söyleyeyim. Bunu defalarca söyledim. Arkadaşlara da anlattım. Bu yeniden değerleme oranı tanımı mutlak surette gözden geçirilmesi lazım. 12 aylık üretici fiyat endeksi rakamı hele hele bizim gibi ülkelerde yeniden değerleme için esas alınmamalı. Detaylarını sorarsanız daha sonra size anlatmaya çalışırım. Şimdi kim kaybediyor başka? Ya bunun sonucu ne biliyor musun Sayın Bakanım? Şunun sonucu ücretlerin milli gelir içerisindeki payı, bunu genel üzerinde anlattım ama yeri geldiği için tekrar söylemek durumundayım. İkinci çeyrekte ücretlerin milli gelir içerisindeki payı yaklaşık 10 puan. 10 puan da üzerinde. Mevsimsel düzeltilmişle diğer arasında 10 puan düşmüş Sayın Bakan. Ücretlerin milli gelir içerisinde. Hani diyorsunuz ya büyüme dengeli büyüme. Dengeli, büyümenin dengeliliğine sadece harcama tarafından yani talep tarafından bakılmaz. İşte buradan bak.
Sayın Usta, son bir dakikanız.
2 dakika, ha 1 dakika, 1-2 dakika ya ilave ediyorsunuz herhalde. Tamam, bitirmeye çalışın.
İlave veremiyoruz ama sözünüzü kesmem tabii ki.
Hadi. Tabii peki, teşekkür ederim.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi yani 10 puan. Bakın 1 puan düşüşün. Arkadaşlar lütfen kontrol etsinler. Böyle bir altyapınızın olması lazım. 1 puan ücretlerin milli gelir payındaki 1 puan düşüşün ücretlerin cebinden 125 milyar lira çalınması anlamına gelir. 10 puan düşürdüğünüze göre küsuratlarıyla birlikte 1,3 trilyon lira ücretlilerin milli gelirden aldığı payı azalttınız. Bu yıl ikinci çeyrekte Sayın Bakan yıllık bazda. Şimdi o yüzden seride bakın ikinci çeyreklere Allah rızası için bakın ya 98 yılından beri serisi var. Hiç 21'e düştü, 22'ye düştü. Mevsimsel düzeltilmiş diye 21, diğer de 22,7'ye düştü ücretlerin payının bir yıl olmuş mu?
Evet, lütfen toparlar mısınız Sayın Usta?
Olmamış böyle bir yıl. Şimdi geliyorum tarımsal destekleme. Tamam Sayın Başkanım. Tarımsal destekleme konusuna geliyorum. Bütçeyi bir çiftçi enflasyona karşı korudunuz mu? Hani hiç ama hiç kimseyi falan diyorsunuz ya, korumadınız. Ya sadece bak son bir yıla baktığımızda 2021'in 22 enflasyonu, burada da aldığım şey tarımsal girdi fiyat endeksi. Yani üreticilerin maliyetlerini alıyorum. Yani mazot, sadece mazot 3 kat artmış, gübre 5 kat artmış falan almıyorum. Yüzde şu anda en son %135 gelen üzerine yaptığı zaman. Bakın sadece 2020 esas almış olsak 2022 yılında 35 milyar lira tarımsal destekleme ödeniz reel olarak azalmış. Yani daha fazla olmalıydı. 35 milyar lirasını çiftçinin cebinden almışsınız. KYK burslarına bakıyorsunuz.
Evet Sayın Usta, çok teşekkür ediyorum.
Burslarımız, Sayın Başkan hemen bitiriyorum. Burslar yüzde, efendim? Dur, sen de sonra konuşuruz. Şimdi burslar %30 artırmışsınız, %85 enflasyon var. Öğrenci de şeyin başında ezilmiş. Dolayısıyla baktığımız zaman, şimdi tabii ben de fırsat bulamadım. 2022 bütçesi, bakın sadece şu kadarını söyleyeyim. Başlangıç ödeneğinden sapma %179. Başlangıç ödeneği %179'unu bulmuş. Bu hangi yılda olmuş biliyor musunuz? En son 1943 yılında olmuş. 79 yıl önce olan bir meseleyi, İkinci Dünya Savaşı ortamında olan bir meseleyi Türkiye'ye tekrar yaşattınız.
Yine başlangıç ödenekleri bağlamında baktığımızda bütün bütçelere öyle bakıyorum. 2023 ödenekleri 2022 ödeneklerine göre %155 artıyor. Bu da 100 yıllık bütçe tarihimizde bir defa olmuş 1996.
Sayın Usta, çok teşekkür ediyorum.
Dolayısıyla Sayın Başkan bitiriyorum hemen bir temennide bulunarak ben bütçenin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ancak şunu mutlak surette söylememiz lazım. Yani enkaz ileride, borçlar ileride, aylık borçlarda. Bakın Mayıs'tan sonraki borç ödemeleri, iç borç ana para faiz ödemeleri patlıyor. Bilmiyorum farkında mısınız? O vakte kadar kontrollü gidiyor. Seçim sonrasında patlatıyorsunuz. 112 milyar lira ödemenin olduğu ay var. Şu anda 30 milyar lirada olan şeyler. Veya yıllık olarak faiz ödemeleri önümüzdeki yıllarda müthiş bir şekilde artıyor.
Sayın Usta, lütfen tamamlar mısınız?
Bunlara bitiriyorum. Bunlara dikkat ederek bir bütçe uygulamasının yapılması bizim en büyük temennimizdir.
Rica ediyorum lütfen.
Kamu özel işbirliği projeleri, görev zararları, kit açıklarına mutlaka bakın. Yani onunla ilgili çok kapsamlı şey yapmıştım ama fırsatım olmadı. Ama kit yeni bir bela haline geliyor. 3.1 sizin rakamlarınıza göre kit açıklarının milli gelire payı.
Teşekkür ediyorum.
Bu da üzerine mutlak surette durulması gereken bir şeydir. Bu kadar yüksek doğalgaz zamlarına rağmen bu kadar kit açığının nasıl olduğunu inşallah bize izah edersiniz. Bir cümleniz yok bununla ilgili. Halbuki KİT Genel Müdürlüğü var sizde.
Sayın Usta, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanım.
Söz sırası.